Dağ Sıçanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaşar. Bugün sizlere Minecraft'ta yap- yapılabilecek eşya ve benzeri şeyleri göstereceğim. Eşya, ondan sonra değişik işte birçok şey göstereceğim. Envanterime bir e, şey yapayım, onu yapmayı unutmuşum. Boş bırakayım. Evet, birincisi buzdolabı. Yapılışlarını da göstereceğim. Sadece önceden ben video hazırladım. Bu düğmeye basınca yemek geliyor. Gelecek şeyi siz de seçebilirsiniz böyle. Ee, şimdi gelmedi. Geldi, böyle alıyor, alıyoruz. Bunları da kullanabiliriz. Ee, hemen şuraya göstereyim. Şunları koyayım buraya. Yok, almam gerekiyor, pardon. Ee, şunları alayım. Şuraya hemen bir tane yapayım bundan. İki tane koyayım. Bunu buraya. Evet, yapması, yapmak için gerekenler şurayı ve şurayı kıracağız. Şuraya şöyle bir şekilde koyacağız. Burayı kapatacağız. Zaten bir tane blok artması lazım da orada sıkıştı o. Aa, yanlış yaptım. Onu koyacağız. Ondan sonra bunun içine de tavukları koyacağız. Mesela ben tavuk koyuyorum yani tavuk neyse koyuyorum. Burayı kapatacağız. Ve düğmeye bastığımızda fazla fırladı herhalde o. Bastığımızda gelecek. Bazen arada sıkışabilir arkadaşlar. Böylelikle buzdolabımız oluyor. Birincisi bu. Ha, bir de beş şey göstereceğim arkadaşlar. beş tane yapabildim. Fazla değişik. Duvar haritası. Bunu yapması çok kolay arkadaşlar. Böyle duvarda duran bir harita. Bu ilk şu yeşil nokta koyduğunuz yer. Mesela ben bu tarafa elimi alıp gider ya da ben bu tarafa gitsem onun yeri değişmiyor. Böyle kalıyor. Ben mesela birazcık şuradan alayım, hemen yapacağım. Sizin için. Şuraya yapayım hemen. Böyle e, şöyle yapacağım mecbur. Olmadı, o tarafa koyamadım. Şunu da alayım ve şunu alayım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz öncelikle. Üstüne yapacağım ya, gıcık duruyor böyle. Bir kat daha yapacağım. Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar öbürü gibi.
Bundan değil. Evet, bundan değil. Create yapmamız gerekiyor zaten. M P tıklayıp M P koyunca böyle oluyor. Yani ikinci geldi. İkinci neden geldi? Çünkü e, ikinci koyduğumuzda oraya koyuyor. Bunlar belirli şeyleri. Belirliyor yerlerine. Bu da hmm, kafa yatağı. Yani yattığınızda bu kafayı seyredebiliyorsunuz. Kafayı değiştirebilirsiniz de. Steve olmak zorunda değil. Ben ilk de zombi yapmıştım. Sonra Steve'e değiştirdim. Ee, bunun için tam malzemelerim yok. Yanlış almışım bunun içine. Yatak koyup Steve kafasında mesela buraya ayarlıyorsunuz. Buradan onu izleyebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Ee, bu en güzeli zaten bence. Şöyle alayım hepsini. Envanterime koyayım şunları düzgün bir şekilde sıralayayım. Evet. Ben burayı önceden kurdum da baştan yapıyorum yapışını. Zaten çok kolay. Kazanı koyuyoruz. İçine su koyuyoruz. Sonra herhangi bir renk boyayı koyuyoruz. Ben neyse kırmızı aldım. İlk kırmızı geldim herhalde. Böyle tıklayarak boyuyoruz. Ve sadece görünüş dediği kırmızı oluyor bildiğiniz. Bu da böyle ve sonuncusu. Zaten bunu bilen çok kişi vardır. Şu üçünü alacağım. Şey yapmayı unuttum, envanterimi boşaltmayı. Aa, benim levelim yok, olmaz. Olmayacak. Deneyeyim yine de. Jeb yazınca evet. Bu da rengarenk koyun arkadaşlar. Önlerindeki tabelalarda şey onlarda ya. Ha, buna koymamışım tabelaya. Bunlardaki mesela ne oldu? Kıyafet boyamak mesela. Onu yazdım. Onlara yazdım. Şu koyun öldüreyim, belki levelim olur. Bir level olurum belki. İmkansız ama yani. İyi. Başka ne var etrafta? Neyse işte bunu da sadece anlatayım o zaman. Bunu buraya koyduğumuzda buraya da evet name tag'i siliyoruz. Ve küçük harflerle Jeb yazıyoruz. Tamam diyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Sadece bunu alıyoruz. Ve bir tane koyunun üzerine büyük yapayım. Büyük bir tane koyunun üzerine mesela yaptığınızda onu koyun sürekli yer değiş şey renk değiştiriyor. Öldürdüğünüzde ama en baştaki rengi geliyor. En son ne olduysa değil. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.